Evet arkadaşlar merhaba. Sandra, could you turn off the water maker? Evet, kamerayı koyacağımız doğru düzgün yer bulamadık. Yani ışıktan dolayı bir türlü net çekeceği bir yer bulamadık. Neyse efendim, arkamda gördüğünüz ada Johnny Depp'in evinin olduğu ada. Ada komple Johnny Depp'e ait. Acaba su sorununu nasıl çözüyordur <laughs> yani ben onu düşündüm. Biraz önceki çalışan makine su yapıcı makineydi. Sizin için kapattık. Şimdi efendim su yapıcı makine önemli. Bu su yapıcı makine bize Michael and Mandy sağ olsun güzel bir kıyak yaptı bize. 250 dolara bunu vermişti ki piyasa değeri 0,4 bin dolar falan. Ki yedek filtresini falan da vermişti. Gerçekten vallahi ne diyeyim yani, çok teşekkür ederim ya. Gerçekten 250 dolara böyle bir makineyi almak çok büyük bir avantaj bizim için. Onun sayesinde Bahamalar'da sıkıntı yapmadan, strese girmeden kalabiliyoruz. Çünkü bir iki kere yağmur yağdı, tankları doldurduk ama sonuçta kullanıyoruz tatlı suyu, içiyoruz falan ve bitiyor. Bu makina Katadyn 50, düzeltiyorum, Katadyn 40E. Bunun filtresini değiştirdik. Videonun kalan kısmında görürsünüz. Çok fazla detaya inmeden kısaca videoyu göstereceğim, fikriniz olsun diye. Su yapıcı makineler önemli. Su yapıcı makineler aslında markalı olanları var, çok pahalı. 4000 dolar, 8000 dolar, 10.000 dolar falan. Ama bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Prensip çok basit. Suyu basınçlı bir şekilde özel bir filtreden geçiriyorsunuz. Orada tuzlu su bölümü ayrılıyor, tatlı su bölümü ayrılıyor. Olay bu kadar basit. Bunu kendisi, yani bu makineyi kendileri yapan yelkenciler var. Sadece filtreyi alıyorlar. Bir de basınçlı su verebilecek bir pompa, elektrikli ya da motordan tahrikli bir pompa. İnternetten araştırın. Yani o kadar para vermenize gerek yok. Onu söyleyeyim. Şimdi biz bu makineyi ikinci elden almıştık. Tabi daha önceki videolardan da biliyorsunuzdur. Buralarda ikinci el çok güzel işliyor. Yani o swap meet falan. Türkiye'de pek işlemiyor anladığım kadarıyla. Bizim de şu sitemiz var. Tekrar onu altını çizmek istiyorum. Denizde ikinci el sitesi. Özay'ın gecesini gündüzüne katıp yaptığı site. Bedava. Düşünün, elinizde böyle varsa işinize yaramayan herhangi bir şey, denizle ilgili herhangi bir şey, tekne de olabilir, bir parça da olabilir. Fotoğrafını çekin, koyun, bedava. Onu da özellikle altını çizmek istiyorum. Bakın mesela bu su yapıcı makine orada hiç kullanılmıyordu Michael and Mandy. Onlar yeni bir tane almışlardı, büyük. Dolayısıyla bunu da bana vermiş oldular. Eğer onları tanımamış olsaydım Yani su yapıcı makine almamış olacaktık ve Bahamalar'da da bu kadar rahat edemeyecektik. Çünkü gerçekten aktif olarak burada çok kullanıyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani ikinci el konusu başkasının çöpü diğerinin hazinesi oluyor. Yani unutmayın. Doğru mu söyledim? Başkasının çöpü. <laughs> Neyse yani siz anladınız konuyu. Öyle efendim. Neredeyiz? Şu anda Bahamalar'da Exuma Ada takımında şöyle bir resmi göstereyim, uydu fotoğrafını. Şu bölümde Exuma Ada takımı. Bunun şurasına zoom yaparsak şöyle göstereyim. Domuz Adası ve Staniel Adası. Videonun kalan kısmındaki görüntüler işte Thunderbolt Adası. Daha önceki bölümde de gördünüz ama bu sefer yani tam böyle ortadaydı gelgit zamanı. Su seviyesi yüksekti. Daha güzeldi yani daha mistikti. O görüntüler ve Domuz Adası ve Staniel Adası bölümündeki yaptığımız drone uçuşları ile ilgili görüntüler var. Bu video böyle efendim. Tekrar altını çizmek istiyorum. Denizde ikinci el konusunu atlamayın sitesini. Gidin bir hesap oluşturun. Elinizde varsa bir malzeme oraya koyun, satılığa koyun. Birisinin muhakkak ihtiyacı vardır. Bu işi böyle geliştirelim. Yani hep beraber. Bu bizim için iyi. Onun da altını çizmek istiyorum. Görüşmek üzere efendim. Saygılar. Evet, su yapıcı makinemizi görüyorsunuz. Şimdi bunun içinde şöyle bir filtre var. Bu ekstra filtresini de verdiler ki sadece bu 500 dolar. Biz 250 dolar almıştık komple hepsini. Şimdi filtreden artık su kalitesi iyice düştü. Neredeyse tuzlu gelmeye başladı. Dolayısıyla bu filtreyi değiştireceğiz arkadaşlar. Evet, kitabında diyor ki şu parça buradadır diyor. Bunu diyor düz tornavida ile diyor çek çıkart diyor. Çıkarttık. Sonra buradan şu filtre, yani bu yenisi. Bu filtreyi diyor çek çıkart diyor. İlk başta diyor biraz sert gelebilir diyor. Sert çekebilirsin ama diyor bokunu çıkartma diyor kitabında. Evet, çekip çıkardığımız parça bu. Filtre hala içeride. Bakalım. It's exactly the same. Same. Bu eskisi, bu yenisi.
I think it's too much light.
Good.
Şimdi bunu yeni yerine oturtacağız. Bakacağız. İnşallah bir terslik olmaz. Şimdi bakalım. 10 numara 5 yıldız. Geliş hızı şöyle. Ama tatlı su yani. İçilme kıvamında tatlı sudan bahsediyorum. Enerji kaynağı güneş. Bu filtreyi de 2 sene sonra değiştiririz artık. Kullanıma bağlı tabii.